Fenerbahçe'nin transfer hedefi Sofyan Amrabat'ı tanıyalım. Faslı orta saha oyuncusu, savaşçı ruhu ve yüksek oyun zekası ile dikkat çekiyor. Sofyan Amrabat, 21 Ağustos 1996 yılında Hollanda'nın Huizen kentinde dünyaya geldi. Bir dönem ülkemizde Kayserispor ve Galatasaray formaları da giyen abisi Nordin Amrabat'ın izinden gitmek isteyen Sofyan Amrabat, futbola HSV de Zuidvogeis altyapısında başladı. 2007 yılında küçük yaşta katıldığı HSV de Zuidvogeis'ten Utrecht Akademisi'ne geçen Sofyan Amrabat, ilk profesyonel maçına da Utrecht formasıyla çıktı. 2 Kasım 2014'te ilk defa formasını giydiği Utrecht'te toplam 54 maça çıkan Sofyan Amrabat, bir gol 10 asistlik performans gösterdi. Bu performansı ile Hollanda'nın büyük kulüplerinden Feyenoord'un ilgisini çeken Sofyan Amrabat, 4 milyon euro karşılığında Feyenoord'a transfer oldu. Bir sezonluk Feyenoord macerasında 33 maça çıktı ve 2 gol 2 asist kaydetti. Bu performansının ardından 2,5 milyon euro karşılığında Belçika ekibi Club Brugge'un yolunu tuttu. Club Brugge yolculuğu da kısa süren Sofyan Amrabat, sezonun yarısında Hellas Verona'ya kiralandı. Burada performansı ile dikkatleri üzerine çeken Amrabat, yalnızca 6 ay formasını giydiği Hellas Verona'nın sezon sonu 3,65 milyon euro karşılığında bonservisini almasıyla İtalya'ya transfer oldu. Ancak Hellas Verona yalnızca 2 gün sonra Sofyan Amrabat'ın 19,5 milyon euro karşılığında Fiorentina'ya transfer olduğunu açıkladı. Mor Menekşelerle geçirdiği 3 sezonda 107 maça çıkan Sofyan Amrabat, asıl patlamayı ise Fas milli takımının yarı final oynama başarısı gösterdiği Katar'da düzenlenen 2022 Dünya Kupası'nda yaptı. Buradaki performansı ile Manchester United, Barcelona gibi dünya devlerinin ilgisini çekmeyi başaran Sofyan Amrabat, tercihini Kırmızı Şeytanlardan yana kullandı ve Manchester'ın kırmızı tarafına kiralık olarak transfer oldu. Manchester United'daki kiralık serüveni pek istediği gibi gitmeyen Sofyan Amrabat, Kırmızı Şeytanlarla 30 maça çıksa da skor katkısı veremedi. Fas milli takımının formasını 54 kere sırtına geçirmeyi başaran orta saha, milli formayla gol atmayı başaramadı. Sizce Sofyan Amrabat'ı abisi gibi ligimizde izleyebilir miyiz?